Şuraya bakın. Nasıl bir vicdandır buraya bu çöpleri atmak? Yani yol üzerinde her taraf çöp bidonu dolu. Atın oraya çöplerinizi. Şuraya bakın Allah aşkına. Aa, güzelim ağaçların içinin durumuna bakın. Bornova ilçesi Çiçekliköy Mahalle Muhtarı Zeki Güler. Zaman zaman kendi aracımla ve motorumla ormana gidip ormandaki hareketliliği takip ediyorum. Olumsuz gördüğüm şişe parçaları, çünkü şişe parçaları biliyorsunuz yangına sebebiyet veren. Önceliğim onlar. Ondan sonra da çöp konusu ve kaçak moloz. Ormanın içine gittiğimde gezerken olumsuz tespit için maalesef çok acı manzaralarla karşılaşıyorum. Ormanlar sizin çöplüğünüz değil, çocuklarımızın geleceğidir. Lütfen sahip çıkalım. Cam kırıkları, camlar, şişeler, cam malzemeler ormana benzin dökmek ile aynı eş değerde zarar vermektedir. Bu konular çok önemlidir. Hassas davranalım. Bu arada orman ve jandarma ekiplerinden de bir ricamız var. Bu bölgelerde ekip sayılarını arttırması, devriyeyi arttırması, biz yeterli desteği veriyoruz ama onların da bize destek vermesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu cam, ben bu camları topluyorum. Çöplerin yangın için ormana zarar vermez ama şu şişe 40 derecede ve bir 60-70 dereceye kadar bu sıcaklığını ölçtüm ben bunu. Bunları mümkün olduğu kadar topluyoruz ve özellikle bunları pikniğe gelenlerin buralara atmaması gerekiyor. Şuraya bakın. Doğaya benzin dökmekle cam kırığı atmak arasında ne fark var? Buyurun. Atılan camlara bakın. Şuraya bakın.